Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eee, bu sıcak havalarda içimizi eee, biraz daha soğutacak aslında bir ülkeye gideceğiz. Şimdi hadi o ülkeye gidelim. Evet, şimdi artık eee, İzlanda'ya doğru yola çıkabiliriz. Dünyamız burada. Hemen şimdi neredeyiz? Bakalım, Avrupa bura, İzlanda da burası. Şimdi biraz daha böyle bilgili yaklaşmak istedim sizin için buraya. Ee, o yüzden birkaç not aldım. Oralara gideceğiz. Bakalım, oraların güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi biraz bu sıcak havalarda içimizin soğuması. <laughs> Biraz soğuyalım ya abi, felaket ben yanıyorum. Belki siz daha farklı memleketlerde daha çok sıkıntı çekiyorsunuz bu konuda. Şimdi hemen ee, İzlanda Mavi Göl diye bir yer varmış. Bakalım. Aynen burası kardeşim. Götür bizi. Şuna çarpıya basalım. Ne oldu oğlum? Mavi Göl'e götür, oraya çarpıya bastı diye Mavi Göl'e mi götürmeyeceğim bizi? Üf, Allah'ım ya. Uğraştığımız şeylere bak ya. Götür götür tamam. Allah belanı son anda basar. Tam da götürmüyor aslında. Uzağında bırakıyor. Şurada bir yermiş. Gidelim abi hemen oraya. Göl nerede onu anlayamadım da. Şu mu acaba? Stereo aç bir. Allah Allah. Şuraya bir tıklayalım bakalım göl bura mı? Ee, fotoğraflık fotoğraf işareti var belki oradan. Ha aynen bura galiba da bura gölün galiba otelleştirilmiş hali. Arkadaşlar bu arada ee, hemen şöyle bakalım. Mavi Göl arkadaşlar sıcak su gölü. Yani böyle termal gibi düşünün ama düşünün yani o kadar termalisi fazla ki böyle dışarıda bildiğin havayla <laughs> birleşik bir şekilde çok sıcak bir suyun içine gezebiliyorsunuz. Onun dışında bunun mavi, şu an hava kapalı olduğu için bu çekimde e, bunun değişik bir mavi rengi var. O da silika maddesi diye bir maddedenmiş. Yani bilgisi o bilgimiz olsun. iki milyon, milyoner olmak ister de çıkar belki yaparsınız. Sonuçta bir altmış binlik yüz yirmi binlik soru olabilir silika maddesi. Unutmayın çıkarsa. Bunu da bu arada bir Türk çekmiş he. Eyvallah kral. Şimdi başka bir, ee, otel gibi olmayan kısmı var mı ona bakmak istiyorum. Mesela şurası ne? Fotoğraf çekilme şeyi vermişler. Yok öyle değil kardeşim benim, dur. Street View. Heh. Oraya bir zoomla abi. Abi ne yaptın? Dur. Tamam kral ya. Üf. Heh. Bir ne oldu? Ekran bir gitti geldi.
Ha, bak olay bu. Olay bu, anladınız mı? Olay bu arkadaşlar. Bakın bu sıcak su. Belki de bu hani girilecek derecede olmayan bir sıcaklıkta olduğu için girmiyorlardır. Baksanıza. Büyük ihtimal şurada herhalde enerji falan üretiyorlardır ya da ben saçma bir şey görüyorum yani. Ben. Müthiş. Şu renk işte silika maddesinden dolayı oluyormuş arkadaşlar. Ama yine de hava tam kararık olduğu için bilmiyorum aslında, biraz değişik bir şey. Bir yer böyle <laughs> sanki <laughs> değişik farklı bir boyuttaymış gibi. Hemen e, burayı da Jenny Heino, artık okuyabildiysem o çekmiş. Şimdi başka bir yer göstermek istiyorum. Gullfoss. Gulf bir tane daha L F O S S. Heh, İzlanda bir şelale. Bas abi. Uçuyoruz hemen buradan. Bu bir şelale arkadaşlar. Bakalım şelaleyi tam görebilecek miyiz? İnşallah görebilecek açıya geçerim sizin için. Fotoğraflık alanlar genelde tam istediğimiz şekilde oluyor. Hemen buradan Street View'i işaretleyelim. Allah Allah, oraya bir iniş yapamıyoruz. Basalım bakalım iniş yaptıracak mı? Hmm, burada veri yokmuş. Şurada neyin kafası? Ya tam şelalenin aktığı yeri görmek istiyorum aslında da. Ya nerede görebilirim? Baksana mesela oraya bastım, başka bir yere indirdi. Oo, tam yerine indik lan. Keşke. Oo, bakın arkadaşlar buraya yürüyüş yolu yapmışlar. Buradan böyle geçiyorsunuz. Bakayım arkada ne var? Böyle devam ediyor. Ya da buradan da geliyor olabilirsiniz. Tam bilmiyorum. Ee, burası da şelale. Burası da UNESCO Dünya Mirası arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım, buradan ilan edilmiş. Bu arada bir de çıkıp, e, şeyi görebiliyor muyuz? Hani, e, nasıl desem? Şurada dökülen yer mi lan acaba, ne oluyor? Şuraya tıklayayım bir. Anlayamadım ki olayı şu an. Şey olmadığı için üç boyutlu attırmıyor. Abi şuraya bakar mısınız? Müthiş bir yer. Oha lan. Genelde böyle şey olur ya arkadaşlar. Şelaleler böyle aktığı yerin aşağısına bakarsın. Burada böyle bir şey yok. Mesela burada bir vadi var. Herhalde vadi gibi bir şey burası. Ee, o yüzden yani tam aktığı yeri aslında göremiyorsunuz. İleride ilerleyen de bir su, böyle bir yarık. Değişik yani, müthiş. Burası dediğim gibi bir de UNESCO Dünya Mirası arkadaşlar. Bak şelalenin geldiği yerde burası. Şimdi başka... Ha, bir de bir tane kilise var arkadaşlar. Çok dikkatimi çekti. Oraya gideceğiz.
Ee, hal. Bir de yazılışlar çok e, sıkıntılı arkadaşlar yani. Grim Kir. Ha, İzlanda bir kilise. Ha, aynen bunu istiyorum ben. Yes. Zoom'la. Götür. Bunun da dış şeyi farklı. Ayrıca şöyle bir yapısı da var bunun. Bakın yine bir üç boyutlu da bir sıkıntı var ya. üç boyutlandırmada sıkıntı yaşıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun size önden görünümünü göstermek istiyorum da tam önün neresi sayılıyor acaba? Bu tarafı mı öbür tarafı mı? Neyse biz gerekirse arkadan bakmış olalım. Ben zaten gördüğüm için kiliseyi size göstermek istediğim yeri eğer görürsem zaten hemen şey yaparız. Yok, bu kısmı değil. Bura arka tarafı. Bulak var, bura değil. Şurası galiba. Abi şu bir, bir şey yap ya abi. Heh. Şuraya bir inelim abi. İn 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 in. Heh, bak. Olayımız bu abi işte. Şurayı görüyor musunuz? Manyak bir mimarisi yok mu? Müthiş. Bir de bu kilisenin şöyle bir özelliği var. yetmiş dört buçuk metre uzunluğunda arkadaşlar bu kilise ve sadece kilise olarak değil gözlem kulesi olarak da kullanılıyormuş. Ama yani neredeyse bir masaüstü fotoğrafı yapılabilir gibi bir şey böyle. Tabii şu an masaüstülük alamıyorum, bakayım. Aa, alabiliyormuşuz. Ama tabii kırpmanız gerekiyor köşelerini falan. Şöyle, hmm, ne saçma. Ha, şöyle. Yok, şu açı her türlü. Evet, buradan da çıkıyoruz. Yine değişik bir şelaleyi size götüreceğim arkadaşlar. İnşallah gökkuşağlı görüntüsünü görebiliriz. Buna gökkuşağı şelalesi mi? Yani gökkuşağının çok olduğu bir şelaleymiş. Bakayım. Evet, gökkuşaklarına ev sahipliği yapıyormuş. Ee, Sko Gafos. İzlanda bir şelale. Kardeşim götür. Hmm, bakalım hemen. Şimdi hadi bakalım gazamız mübarek olsun. üç boyutlandırma olmadığı için biraz sorun yaşıyoruz. Şöyle view'umuzu alalım. Fotoğraf denilen yerde büyük ihtimal bazen iyi bir şeyler çıkıyor. Bir zoomlayalım oraya. Vay vay vay. Bura nere lan? Oğlum biz neredeyiz? Oha, bak size demiştim ya gökkuşağı şey diye. Bakın gökkuşağı olmuş bile. İki tane var fotoğrafta. İyi ki de gösterebildim ya. Gerçekten dedim hani buradaki görüntüde belki ee, şey yoktur diye, gökkuşağı bulamayız diye. Abi şu ortama bak ya. Bu ne abi ya? Ha. Neye bakıyorsun lan? Abi şuraya bakın. Şuradan akıyor. Şuradan büyük ihtimal görüntü çekememişlerdir. Ha. Yo, şuraya inebilirsek şurada insanlar var. Bakın buradan akıyor. İki tane gökkuşağı oluşmuş ya. Harika. <laughs> Aynen, ben size göstermek istediğimden daha fazlasını görmüş olduk. Hem de ben de canlı canlı görmüş oldum. Demek ki burada öyle bir e, su şeyi oluyor ki demek ki gökkuşağı oluşmasına sebep oluyor.
Bir de hani e, zamanımız geçiyor ama e, aşağısına inebiliyorsa bir de size oradan göstermek istiyorum. Aa, şurada yandı büyük ihtimal. Neyse şurası yanlışsa hemen aşağı gideyim. Çözdüm bu sefer olayı. Abi. Abi bu ne? Şuraya bak şuraya. <laughs> Harika, şuraya bak. Asıl bu kapak fotoğrafı abi. Boş verin diğerlerini. Bunu bir şekilde kesin köşelerini falan ben ayarlayamıyorum şu an. Abi süper. Müthiş ya. Harika. Allah ya, dünyanın en soğuk altıncı ülkesiymiş bu arada. Onun dışında da en çok ziyaret edilmesi ve görülmesi gereken yerler arasında geliyor. Gerçekten hak ediyor. Yani bir de şunu canlı görmeyi hayal bile edemiyorum. Müthiş. Şimdi ha bu ha gökkuşağı. Sizi bir yere götüreceğim. Bakalım bu da yine İzlanda'da çok ünlü bir yer. Bakalım götürebilecek miyim? Ne, orayı bulamadım ya. İzlanda G Heh, Geysir. Geysir'e gidiyoruz. Bu bir geyser arkadaşlar. Yani sıcak şey, hmm, alttan sıcak su böyle puf, uçuyor bu yani, böyle havaya puf, patlıyor öyle bir şey yani. Tam bilmiyorum bilgisini de. Şöyle yakınlaşalım, size göstermeye çalışayım onu. Daha şu an bir sıkıntı yaşıyoruz. Acayip bir sıkıntı yaşıyoruz bu arada. Burada şey yok mu ya? Bunu görüntüleme şeyi. Varmış, hemen gidelim. Gidelim oğlum, burada ne oluyor lan? Şu an neresi şu an göremiyorum ama. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bunlar şey, e, yetmiş metre fırlıyor arkadaşlar su havaya. Fırlıyor. Bir de bin yıldır aktif olduğu düşünüyor ama zaman geçtikçe artık günümüze doğru yavaş yavaş sayılarının e, azaldığı ve bu şeylerin kapandığı söyleniyor. Etkilerinin daha da azaldığını söylüyor. Adeta burada arkadaşlar yani bahsedilen yazılarda falan toprağın altı yanıyor. Öyle düşünün. <laughs> Bir tane daha görüntü yakalamaya çalışayım. Evet, şu an sıkıntılı bir şeydeyiz. O yüzden yüklemiyor yani bu kısmı. Ben buraya gitmiştim galiba. Bir de şuraya gidelim. Ondan sonra tekrardan devam ki. Gidecek mi onu da bilmiyorum da. Bekleyelim biraz, gitmezse. Heh, gidiyor.
Allah bakalım. <laughs> Niye böyle oldu anlamadım. Herhalde bir anda internet başladı. Bakın arkadaşlar galiba şu olması lazım. Bakayım bir daha emin olayım. Nerede lan bura? Oğlum bura şu an güzel bir yere çıktık. Nereden çıkıyoruz anlamadım da. Drone'la falan mı çıkmışlar yoksa ben bir, bir şeyin üstünde miyim? Ya, drone'la gibi. Arkadaşlar şimdi tam bahsetmek istediğim hangisi bilmiyorum ama büyük ihtimal şu ok işaretliyle e, fareyle gösterdiğim yer. Normalde bu kadar yaklaşılmıyor ama demek ki patlama zamanı biliniyor ki ona göre yakınlaştırabilmişler. Böyle bir yer ya da bu da olabilir. Bu da çok şekilli duruyor. Böyle. O kadar. Bir de son olarak göstermek istediğim bir yer var. Bulabilirsek güzel olur. Hep bir yer şekillerinden falan gittik. Ee, böyle değişik, hoşuma gitti. Değişik bir görüntüsü vardı. Ha. Konser salonu. Harpa mıymış? Dur bak kanka, yanlış yazmayalım. Kardeşim yani büyük ihtimal şurasıdır gibime geliyor ya. İnşallah doğru yere gideriz. Çünkü zı, sıkışık sıkışık yazıyor bunların dili. Böyle yani sıkışık sıkışık bir şey yazdım mı? Bak şöyle yani. Reykjavik. Yani bu, bu tarz şeyler buna bak. Bu var da yani var yani böyle yerler mesela. Yani anladınız siz. Bu tarz bir şey yazdığında genelde oraya çıkıyor ve tahminim tuttu da oğlum bu ne? Beni direkt buraya attın yani. <laughs> Neyse arkadaşlar bakayım. Bir bakayım. Şu T, T, Twitter, Marina. Çok da anladığımdan bakmıyorum da yani. Şurası olma ihtimali yüksekmiş. Şuraya gidelim. Ee, yok bura değilmiş. Fotoğraftan anladım, bura değil. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. <laughs> Burayı şey yapamıyoruz. <laughs> Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım içinizi soğutabilmişimdir. Hoşçakalın.